Neden lan? Umut. Çekersem yine içine çekeceğim. O yüzden sen sağa ben sola.
Yok yok yok. Sen öldün amına koyayım.
Ya ben öldürürüm, bir şey olmaz. Blink yok bende.
Beni öyle tek seferde kesemezler de.
Biri atla sol tarafa doğru gel.
Biz oradayız Vermitor'un altında.
Amına kodumun topu.
Tamam. Bana premium lazım.
Alayım.
Can al buraya. Icardi seni de bu tarafa almıyorum. Çıktılar çünkü.
Al al.
Icardi neredesin lan?
Oğlum çok ayrı oynuyorsunuz bak. Yediler çocuğu.
Al diyene kadar tek yedin.
Almıyorum değil, al diyorum ama
Al dediğinde ben skill'e bastım.
abi vermiyor. Bak bir şey söyleyeceğim.
Sen tek yedin kanka.
Ayrı oynama değil. Ve Umut'un attığı 10K bana geliyordu biraz önce.
Aynen öyle. Amına kodum Boskisi de bana oynatıyor, bir de mezar atıyorlar. Amını siktiklerim.
Bugün Taha yok.
Tek bire zor tutarsın zaten moruk.
Alihan.
Çek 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 alan adamı. Sağın geliyor, sağın geliyor.
Kanka onunla arada bir zamanlamaya çalışıyoruz.
Boski var ya Boski.
Çık oraya bir kör atacağım.
Orospu çocuğu iki Priest ya. Nasıl rahat oynuyor bak.
Oğlum Wattlar da TP Meclisi'nin taksi dolmuş taksi şoförlüğünü yapıyor. Baksana amına koyayım.
Orospu'nun çocuğu.
Orospu çocuğu ne ara dolmuş şoför oldun amına koyayım.
Vur şuna vur vur.
Amına kodum oğlum. Malisli. Çık oradan şimdi çık. Desol.
Çek. De sonuna kadar öldü.
O mezara atanın kız bacısını var ya gözünün önünde sikeyim.
Kes Trabzon'u. Kes Trabzon'u. Çık şimdi çık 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 çık. Geliyor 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 çık.
Umut neredesin ki çıkayım sana doğru?
Umut aldım buraya. Burayı bir temizleyelim kanka. Şuraya bir temizlik yapalım.
Elit Vegas Malisli. 10K aldım.
<laughs> Çekmesem daha iyi olur. Uslu durdayım ben.
Kentini aldım. 10K'sını aldım. Size yarrağı yiyemezsiniz de gene de bir deneyin amına koyayım.
Gel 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 gel. Uslu dura yine.
En azından bir kırtak yapmış olursunuz.
Aynen aynen.
Serkan.
Orospunun çocuğu nereye kaçacaksın öyle staffla? Hadi. Ha, amına kodumun topu ha.
Ben keserim.
Amına kodumun evladı. Ha? Öyle 750 kişiyi arkanıza alıp mezar atmak ne lan?
Dövüşme kuzu.
Ha? 3 Priest Berkay.
Korkutan ne oğlum böyle mi?
O kim amına koyayım lan?
Çık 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 çık. Dağıl dağıl dağıl.
3K7 bak bak geldi geldi. Amına koyayım teke kilitlendik.
Wattların taksisi geliyor.
Beni çekme de bir incir attım. Bak bana doğru gelin. Bizim birin altındayım ben. Bana doğru gelin.
Parti burada.
Kanka siyahını çeker misin?
Umut seni buraya çekeyim de bunları bir daha bir yiyelim ya. Gel. Usludur. Kara kartal piçi.
Priest Malisli.
Beni çek.
Ama bana çekiyor.
Bugün beni çek, ben bu taraftayım.
Seni çekersen buradan 8 tane kilo alırsın ha. Gel.
Bir.
Tamam. Ultra'yı bunu çektim. Bunu da çektim.
Sağın geldi, sağın geldi.
Vatlar geliyor. Vatlar geliyor. Çık oradan. Bana desol, bana desol, bana desol. Çok güzel. Çık, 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 koş, koş. Bekleme yapma.
Orospunun çocuğu.
Desol diye. Çık, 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 çık. Can desol.
<laughs>
Mümin beni oynat.
Gel gel, köpek gibi gezdir bunları. Bu amına kodumun CZ'sinde köpek gibi gezdirin moruk.
Kim kaldı kanka? Çektim ben seni.
Gel. Kaç bu tarafa gelsinler amına koyayım. Heh, gel. Köpek gibi amına koyayım. Bir onlar sağa biz sola amına koyayım. Hadi gel. Orospu çocuğu en fazla çift blink oynar.
Hakanlarla nasıl koşuyor?
Adamlarda makro var moruk. Amına kodumun çocuğu. Anca öyle gezersin.
Al buraya canım. Canımı al buraya.
Ya.
Yok alma lan. Terste kal bırak. Terste kal lan.
Orospunun çocuğu anca öyle gezersin.
Boski Malisli.
Bak ona geliyorlar bak bak.
Çık, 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 çık.
Çık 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 çık.
Amına kodumun dölleri. Herkes de şey ya, çakal onlar amına koyayım.
Bir onlar bir uyanıp biz malız diplerinde kalacağız lan. Gerizekalılar.
Bir turist biziz amına koyayım.
Aman
AFK mı? Oğlum biz onun Manes'te yapıyorduk amına koyayım.
Gel. Oğlum bunlar da amına koyayım hiç. Karizma Malisli.
Bak bunu ayıklarız işte kanka. Hepimiz dalabilirsek amına koyayım.
Bir
Çık, çık artık, çık artık, çık artık. Mümin kaçır, kopar.
Mümin kör at moruk bunlara.
Amına koyayım. Can seni çekiyor.
Çek çek.
Majeste var içimizde bak. Vur Majeste iki tane bayılsın.
Bakkal Malisli.
Abi öyle bir kaçıyor ki.
Ha Sky Danger.
Sky var, Sky var, Sky var.
En terse gel, en terse gel. Karşıya geç bak, karşıya zindanın üstüne, zindanın üstüne koy, zindanın üstüne koy.
Burayı vurursun.
Gel böyle, gel böyle, gel böyle, gel, gel, gel. Gel böyle. Bak gördün mü Trabzon'u?
Hmm.
Bırak onu. Maho Marisli. Tek.
Nerede aldım seni buraya? Almadım.
Trabzon.
Bastım şimdi alıyorum.
Allah.
Bak çiçek dalı geldi. Çiçek dalı geldi bak. Malisli. Çık sola doğru ayrıl. Sola doğru ayrıl.
Uzak.
Ben sağa gidiyorum. Sola doğru ayrıl.
Çok terste kaldık bak.
Kanka seni içine çekecektim ya, o yüzden çekmedim.
Tamam tamam, ben bilerek kaçtım sağa. Beni yesinler.
Kanka Carlos alırsın bu yanlışlar.
O seni niye çek? Elim havada ama gerek kalmadı kanka.
Bak Majeste var içinizde, ayık olun.
Tamam.
Oğlum seni aldım.
Asas çağırmışlar içimizi atlattırmak için bak.
Alman'a gitti bu da ya.
Moruk.
Ya o kadar itemiyor bir de artistlik yapıyor ya, çıldırıyorum.
Gel gel. Trabzon şurada Trabzon. Turbo.
Vur abi onu.
Malisli.
Manasını da çek onu.
Gel bak bak bahçede mage var.
Vay.
Malisli.
Pandikçi.
Kaçma be pandikçi.
Geldi Trabzon. Trabzon geldi.
Gel gel, arka tarafta daha var.
Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme.
Oğlum bitecek gibi lan benim kill. 17'ye 40 ama bunlar var.
Hadi lan 5 dakika var. 29 11 var.
23-40.
Bak Mümin, Mümin buraya gel. Mümin bana doğru gel. Mage var bak.
Kanka geleceğim.
Bana doğru gel, mageler var.
Amına kodumun topu.
Nerede aldım seni buraya.
İyi yaptın kanka.
Biri atladım, birdeler kanka.
Amına koyayım daha bir şey yedim. Direkt gap attı ilk skill'le.
Birdeler ama Simao vuruyor bak kanka.
Gel mageler burada.
Dimasa Rosa.
Sima değil oğlum. Siyah mı amına koyayım? Sizin okuma yazmanız yok mu?
Ya işte ya neyse be.
Yok.
İyi kuzu kere demedik amına koyayım.
İyiyim anne.
Ha.
Oğlum.
İyiyim.
Umut neredesin? Çekeyim mi?
Hayır hayır dur dur.
Çekme çek.
Yani yarın evdeyim.
Can sen gelmeyecektin ya.
Umut.
Pandikçi. Pandikçi. Ha, tavan atacak ya.
Tamam
Git.
Doğru açacak bırak.
gel geri. Gel. Bir daha atlayacak. Bir daha atlayacak. Al bak atladı.
İyiyim.
Yukarıda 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 yukarıda.
İyiyim.
Ya şu gridi keseceğim ben.
Trabzon atladı.
Biraz önce ateşim vardı evet.
Bak aşağıda aşağıda Mankü bak. Mankü aşağıda.
Hı.
Kanka onlar genç takım.
Farmer ya.
Bakacağız bir gün.
Hadi lan 10 kere kalmış lan benim.
Onlar sürekli böyle farm için gelecek.
Vallahi 15'te benim ama ben içeri gidip şey mi atsam ya? Anger. Ya şu arkadan Boski ya da birini tekleyelim ya.
Valla. Görünmez. Bak bunlar tek görünmez ya.
Oğlum biraz daha vursaydınız ölecekti lan.
Desol.
Amına kodumun çocukları ya ben.
Kör ettim orayı. Dağılın.
Yok yok.
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Moruk beni çekme de ben gideyim town atayım. Oo mümin.
Aha. Şu 6-7'a bu 6-7'a.
Mümin.
Onu açacağım demedim. Çekmiyorum çekmiyorum tamam.
Orospu çocuğum oyuncağım mageyi sikeyim.
<laughs>
Bak sana yemin ediyorum oyuncağım magenin amına koyayım.
Bak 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 bak. Mankü aşağıda bak.
Öyle bir kaçarken adamların önüne çekti ki çekme beni.
Eskrimle başla.
Mümin beni çekmiyor.
Encir atmaya gidiyorum.
Çekmiyorum. Çekmiyorum lan çekmiyorum tamam.
Ne oldu lan? Ne oldu? İpne kaçacaktın.
Uuu Umut bir hil alsaydım keşke lan.
Ya alacaktım da <laughs> alamadım.
Fena yardı beni ya.
Grizi kes de GB'ye alın.
Yok
Hadi lan az kaldı.
beni fena yardı ya.
Lan abi 3 dakika 4 kill lazım.
6 kill de bana lazım arkadaş.
Gidemiyoruz ki amına kodum çocuklarından.
Abi gelin tohuna. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tohuna gidin atın.
Gidemiyoruz ki bir tane Majestic mi? Amına kodumun 400 miligramlığı var.
Hüseyin benle gezsen aldıracağım ben sana kill de. Çok benden kopuyorsunuz.
Ben bir slot daha gittim.
Moruk adamlar çift çift priest amına kodum. TP mage'ine varana kadar var.
Ha bak buradalar geliyor.
Oğlum orayla işimiz yok ki bizim amına koyayım ya.
Tamam geldim balım.
Beni
Orayla işimiz yok ki. Ben size kestireceğim. Bekle bir. Vurma sakın adamlara. Ben bir şöyle bir helleyeyim amına koyayım.
kestireceğim.
Yapıştır. Yapıştır.
Gireyim içeri de son 2 dakika bakalım kaç tane benim tutmaz. Arkadaşınkini bitirek moruk.
Gel şimdi bak buraya atlayacak. Gel. Atlayacak gene. Mümin al beni istersen.
Aldım.
Kanka gel gidelim beraber atalım ya.
Biraz keseceğim ben bunu.
Mümin beni çekme, içerideyim. Girdim yavaşça. Bekle.
Gerizekalı aptal. Icardi aldım seni buraya.
Yere bile vurdum amına koyayım hepsini. Çek kankam sana zahmet şimdi. Ölmedi ki amına.
Upgrade school.
Bak nereden aldı ya bu şimdi? Keseceğim bunu.
Şeyden aldım.
Nereden aldı lan bunu?
Kanka şu Trabzon
Verdim.
Hadi lan.
oynayalım.
Kanka siz şey yapın ben bir tane.
Bana bırakabiliyorsanız iyi olur.
Kanka Siyamo'yu çekmedi.
Onu da KS'ye verdim.
Gel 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 gel.
Hadi lan son 10 kilo ama bir dakika bitti ya.
Randomun üstündeyim, zıplayın vurun.
Kim zıplayacak? Kim? Beni bir çeksene öne.
Zıpladım.
Beni bir çeksene öne. Beni bir öne çeksene. Bak adam gidiyor bak birlediğim.
Aha bitti la benim.
Demedi.
İyi abi seninki bitti bari.
Hadi lan
Son 4.
benim 2 kilim kaldı hadi.
10 kaldım uzayın.
Uzayın.
Mümin beni oynat.
Çık bu tarafa doğru yürü. Heal bas.
Bir de al.
Bir daha bastın. Bir daha heal al kendine çektiğin yerde.
Geliyor şimdi.
Valla
Blink yok kanka.
He he he. Geldi gitti.
6 kille 6 kille kaldı ha.
Bir şey buldum.
Bir tane daha.
Ben kurtardım var ya.
Aa, yapacak bir şey yok. Bu kadar oldu.
İyi iyi.
Blink olsaydı çıkardık da.
Bir de mezar atmaları yok mu Mümin?
Yok mu?
Yani iki kişiyiz orada ya. İki.
Beni benden alıyor amına koyayım. Biri atla Hüseyin, biri atla hemen. Adam kestireceğim sana.
Hemen geldim. Atladım bire.
Çok terse mi attı?
Gördüm gördüm gördüm. Doldur onu.
Malisli o.
Malisli mi o?
Malisli malisli. Yapış yapış. Tamam.
Ayağım.
Ananı sikeyim 80 gitti topa ya.
Sonuna kadar 80 ataydın atamayacaktın.
Kanka ben Malisli olduğunu bilmiyordum.
Malisli de dışarıda onun yapası. İki okçusunuz. Onda fazla item yok.
Kör.
Kimin ne kaldı?
Benim bitti. Ya bitti diyorum. Şey bitti oğlum. Etkinlik bitti.
CR bitti la.
JR.
Kim gemini?
Kimin gemini ya?
Bak bak gene geliyor çiçek dalı bak. Oo, amına soktuğumun oğlu.
Kim geldim sana?
Nasıl bir kaçmadır bu?
Kim geldim? Oo vallahi
Tabi tabi.
Al beni.
Sikeyim.
Al beni.
Tabi.
alamıyorum.
Bela bu tarafa doğru kaç kanka.
Alırsam keserler seni.
Oğlum al al al.
Oğlum. Amına kodumun peşi pot alacaktım. Senin yolunu sikeyim.
Tek mi attı?
Yok ya tek atamadı da.
Kendi almanı çektim kıralım bu adamı ya.
Şeydeydim ona.
Malisli.
Az siktir be, tek atıyordum az daha ya.
Ananı sikeyim ya seni.
Ondan ayrıl.
Moruk lütfen mage mage deyip durmayın.
Ondan.
Herkes okçu olsun abi.
Kerem Mage.
Lütfen.
Kabul et.
Haydi ADD.
ADD okçu.
ADD, KD.
ADD okçu.
Lan bende görünmezlik potu var. Gireyim mi ona?
Gir gir abi sen gir.
Vallahi girebiliyorsan iyi.
Bastım bakalım giriyor.
Hadi bakalım. Hemen seriden NP'lerimizi kasalım abi. Gerek yok. Mage.
Aa bende ok yokmuş.
Aa bugün Arife'ymiş.
İki tane iki kişi şey yapma.
Kalsaya gittim. Yok. Otur.
Beyler ben biraz farm yapacağım.
Anlarken.
Ya şuradan Astra keseyim.
Yok mu la bizden başka gelecek? Mageler geldi, mageler geldi. Bir tanesini kıtladım.
Ulan var ya helal olsun.
Ben olmasam ne yapacaksınız ya? Hoş geldin.
Vallahi ne yapacaksın olmasa.
Umut.
Ay.
Umut al adam al. Umut.
Alacağım bir dakika. Bakıyorum böyle pres var diye.
Bu ne ya?
Tamam gördüm.
Hep şeye gidiyor var ya.
Aldım okçuya dön okçuya.
Üstünlüğü almamız lazım moruk. Daha adamlar çıkmadan yoksa yırtar bunlar bizi. Ya
Burada incir yok ha, haberiniz olsun.
Aynen.
birinin mikrofonu çok sekiyor moruk ya. Siyam onun galiba.
Aynen.
Lan adamın her şeyi sorun ya. Mikrofonu da sorun.
<laughs>
Lan mikrofonsuz lan sorun amına.
Adama Simao dedim amına koyayım dedi Siyamo.
Şimdi anlamadım. Benim sesimden ne oluyor?
Senin mikrofondan evdeki ortam sesi geliyor.
Kanka mikrofon galiba çok şey. Adını sen söyle neydi o?
Hassas.
Kanka kulaklıktan mı giriyorsun?
Ya da kulaklık.
Aynen. Telefondan geliyor.
Ya da ondan işte.
Gürültü azaltma var. Onu bir arttırırsan sorun çözülür.
Dolby Atmos.
Hemen kızma be ya, mermi ağzında gibi sana bir şey demedik ya.
Oğlum Murat.
Oo, Gebze çocuğu da çok fena.
Memleket nere?
Ora.
Erzurum.
Neresi?
İspir.
Erzurum.
Of.
Dadaşke.
İspir, İspir.
Yok, Ilıcalıyım ben kanka.
Nerelisin kanka?
Oralı.
Ilıca.
Ilıca.
Ilıca, Ilıca.
Hınıslıyım abi. Nerelisin diyor Hınıs. Hınıs neresi abi?
Ya Murat beni delirtiyor ya. Vallahi Murat beni delirtiyor ya.
Hangisi?
Roxette de ya.
Neden?
Ya lan?
Girmiş amına koyayım başka parti PK.
Haklı amına koyayım bence adam.
Abi şöyle iç içe girelim de.
Bence adam haklı yani.
Ben cana girmem abi.
Abi.
Ben Umut'a nasıl gireyim abi?
Ha, ben 1.50'yim. Ya 1.90.
Amına ne 1.90 hadi ben de 1.70'im be. Ama kalıp farkı var abi.
Makineler işte.
Hayır benim olduğum yerden bakınca 1.90 gibi görünüyor.
Umut XS amına koyayım ben 3XL'im. Nasıl olacak abi?
Umut boynun ağrımıyor mu lan?
Nasıl yani?
Yani.
Oğlum Umut var ya.
Ne hadi. Boş yapma da Priest ol hadi ben.
Umut var ya kızdığı zaman hemen tepesi başına çıkıyor.
Oğlum Murat abi yazsana gelsin.
Oğlum yazdım ne yapayım yalvarayım mı herif amına koyayım?
Tamam yapacak bir şey yok.
Ne diyor?
Cevap bile vermiyor herif.
Görmüyordur bence o PM'lerin altında.
Kuzeni.
Sağın geldi. Sağın geldi.
Dur bir de ben PM atayım.
Belki PM'ler altta falan kalmış oluyor ya. O Boski'ye vurun moruk. Amına kodumun topuna. Hemen nasıl da tovun atıyor ya. Yapma oğlum. 50 NP amına koyayım. Amına kodum asosyali. Amına koydumun asosyali.
Nasıl abi? Top mu patladı?
Erdem yok ki burada nasıl patlıyor?
Efendim?
Efendim?
Belki çocuk benim yayınımı izliyor şimdi. Hı. Hadi. Ne olacak?
Ben şimdi sana deseydi amına koydum cüce isterdi.
He, aynen.
Kim?
Sana midget derdi kanka.
Bana... He.
O da bir kategori yani.
Erdem. Erdem bana cüce diyemez.
Niye?